Merhabalar, videoya geçmeden önce sizin için harika bir haberim var. Eğer beni Instagram'dan takip ediyorsanız sık sık çekilişler yaptığımı da biliyorsunuzdur. Şu ana kadar birçok farklı kişiye çok güzel kalem setleri ve YKS denemeleri hediye ettim. Instagram'da yaptığım son çekilişte ise annemin sizin için küçük bir hediyeleşme yapmak istediğinden bahsetmiştim. Evet, bu videoda bir kişiye 36'lı marker seti, bir kişiye ajanda hediye edeceğiz. Çekilişe katılmak için yapmanız gerekenler çok basit. Bu videoyu beğenip yorum yapmanız ve kanalıma abone olmanız yeterli. Ayrıca videonun sonunda hediye edeceğimiz kalemleri biraz inceledim ve renklerini sizlere de gösterdim. Çekilişin sonucunu 20 Mayıs akşam saat 9'da Instagram canlı yayında açıklayacağım. Çekiliş hakkında yeteri kadar bilgi verdiğime göre artık asıl videoya geçebiliriz. Bu videoda Instagram'da başlattığım proje kapakları serisinin sonuncusunu yapacağım. Sonuncusu diyorum ama eğer yapmamı istediğiniz farklı dersler varsa yorumlara yazabilirsiniz tabii ki. Öncelikle şunu söylemeliyim ki çizdiğim tasarımların hepsi bana ait değil, birçoğunu Pinterest'ten ilham alarak yaptım. Aslında ben bu seriye başlarken gerçekten bu kadar çok sevileceğini tahmin etmemiştim. Güzel yorumlarınız için de ayrıca hepinize çok teşekkür ederim. Proje ödevlerinin not ortalamasına ne kadar büyük bir katkısının olduğunu bilmeyen yoktur. O yüzden ödevlerinize mutlaka özenli bir kapak hazırlamalısınız. İster kendiniz çizerek, ister hazır görseller kullanarak muhteşem kapaklar oluşturabilirsiniz. Ben videonun sonunda gösterdiğim proje kapaklarını elimde A4 kağıdı olmadığı için defterime çizmiştim. Ama sizin kesinlikle bir karton veya A4 kağıdı kullanmanızı öneriyorum. Şu an videoda görmüş olduğunuz kağıdı yaşadığınız yerdeki tüm kırtasiyelerden renkli A4 kağıdı şeklinde temin edebilirsiniz. Benim kullandığım tüm malzemelere de Instagram öne çıkarılanlarımdaki link kısmından ulaşabilirsiniz.
Ben bu proje kapağında kullanabileceğim birçok farklı fikir olmasına rağmen daha çok bitkiler çizmeyi tercih ettim. Çünkü zaten fizik, kimya ve fen bilimleri derslerinin kapaklarında birçoğunu kullandım. Siz de dilerseniz onları inceledikten sonra hepsini harmanlayıp yeni bir kapak hazırlayabilirsiniz. Çizerken zaman kaybetmemek adına videoyu çekmeden önce bir taslak atmıştım. Önce o çizgileri belirginleştiriyorum. Daha sonra yeşilin farklı tonlarıyla çizimimi renklendireceğim. Bu seriyi çekerken sanki tekrar ilkokul yıllarıma geri döndüm ve bu tarz şeylerle uğraşmaktan ne kadar çok keyif aldığımı hatırladım. İtiraf ediyorum, ben de her öğrenci gibi ödev yapmaktan nefret ederdim. Ama konu böyle el işi şeylere gelince heyecanla hemen yapardım. Mesela kimsenin sevmediği teknoloji tasarım dersine bayılırdım ben. Yeni bir şeyler üretmek bana her zaman çok iyi hissettirirdi. Ortaya çıkardığım sonucu uzun uzun gururla izlerdim. Sanırım o zamanlardan beri belliymiş benim ilgi alanım. Biraz geç keşfettim ama olsun. Ne demiş atalarımız? Geç olsun da güç olmasın. Her videomda söylediğim muhteşem özlü sözümü de sizinle paylaştıktan sonra sizi birazcık çizimimle baş başa bırakmak istiyorum.
Çizimin renklendirmesi bittikten sonra daha önceden kesmiş olduğum yeşil bir A4 kağıdını sayfanın en altına yapıştırıyorum. Açıkçası bunu neden yaptım bilmiyorum. Sanırım birazcık kağıda böyle hareket katmak istemiş olabilirim. Siz isterseniz sade olarak da bırakabilirsiniz ama ben bu şekilde daha güzel olduğunu düşünüyorum. Zaten bunun üzerine bilgileri ekleyeceğimiz bir post-it kağıdı yapıştıracağım birazdan. Yine isterseniz sadece bu yeşil kısma da ad, soyad, sınıf, numara yazabilirsiniz ya da benim yaptığım gibi ekstra bir kağıt daha yapıştırabilirsiniz. Dediğim gibi sizin kendi zevkinize ve tercihinize göre bundan sonrasını kendiniz şekillendirebilirsiniz. Son olarak biyoloji dersiyle ilgili minik tatlış çizimler ekliyorum. Ve işte karşınızda biyoloji proje kapağı nasıl olmuş? Bu arada çizdiğim farklı derslerin detaylı çizimlerine de Instagram Reels'lerimden ulaşabilirsiniz. TikTok'a da aynı videoları yüklüyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Türkçe dersi için çizdiğim proje kapağına edebiyat yazabilirsiniz. Veya tarih için yazdığım proje kapağına inkılap yazabilirsiniz. Sosyal bilgilerin teması coğrafya dersiyle çok benzer olduğu için buna da coğrafya yazabilirsiniz. Eğer eksik olduğunu düşündüğünüz dersler varsa onları yorumlarda belirtirseniz en kısa sürede sizin için çekmeye çalışırım.
Çizimlerin detaylı görsellerine ulaşmak isterseniz de Instagram öne çıkarılanlarımda hepsini daha net bir şekilde bulabilirsiniz. Eminim arkadaşlarınız ve öğretmenleriniz bu proje kapaklarını çok sevecek. Şimdi videoyu bitirmeden önce size hediye edeceğim 36'lı marker setinin renklerini birazcık göstermek istiyorum. Hızlı kuruyan alkol bazlı formülü sayesinde her alanda rahatlıkla kullanabilirsiniz. İnce ucuyla daha detaylı çalışmalar da yapabilirsiniz. Renklerin canlılığından bahsetmeme gerek bile yok sanırım. Yalnız kalemler kağıdın arkasına biraz geçirdiği için çiziminize başlamadan önce müsvedde bir kağıt kullanmanızı öneririm.